Bu da güzel. Bu da 3. Bu da 4. Bir de şu var. Artık bizim için yılın gelenekselliği oluyor. Anadolu Ajansı'nı, orada çalışan arkadaşlarımızı, fotoğraf sanatçılarımızı, fotoğrafçılarımızı her birini tebrik ederim. Şunun için tebrik ediyorum. Her yıl bize başka enstantaneler, başka alanlar yaşatıyorlar. Heyecanla da her yılın sonunu bekliyoruz. Acaba bu yıl hangi fotoğraflar var ve bir de bize bir şey daha yapıyorlar. Bence yılı da yaşatıyorlar. Yani o yıl yaşananları, o yıl hatıralarımızı, zorluklarımızı, ümitlerimizi, sevinçlerimizi her birini yaşatıyorlar.